Artık yeter. Eğer Mourinho bu tavırlar, bu hareketler devam ederse Jose Mourinho sezonu tamamlayamadı. Ne olur? İsmail Hoca sorunun Ali Koç olduğuna dair bize hangi emare, hangi nokta bize bunu gösteriyor? Teknik direktör seçimi, yaz transfer dönemi. Bir Allah'ın kulunun ben Ali Koç'la alakalı olumsuz bir lafını duymadım. Fenerbahçe sosyal medyanın gazıyla gerçekten futboldan anlayan insanlarla yönetilmediği sürece sen bunu yaşamaya mahkumsun. Üç tane yemişsin Galatasaray'dan Kadıköy'de, basın toplantısına çıkmıyorsun. Öyle bir dünya yok. One man show değil burası. Stand up yapmıyoruz burada.
Yeni Açık ekranlarından herkese merhaba. Kadıköy Merkez'de Volkan Demir ile birlikteyiz. Hoş geldin Volkan. Nasılsın öncelikle?
Merhabalar Ayşe, teşekkür ediyorum. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Hemen derbiyle başlayalım.
Başlayalım.
Fenerbahçe kendi sahasında Galatasaray'a üç bir mağlup oldu.
Hı hı.
Sonrasında tabii Fenerbahçeliler tarafından büyük eleştiriler başladı. Bu eleştirilerin bir numaralı hedefi de Ali Koç. Sen bu eleştirilere katılıyor musun Ali Koç'la ilgili olanlara?
Yani genel olarak aslında bize de hani ben de bir şey yazdığım zaman, sosyal medyada bir şey konuştuğum zaman, sağda solda bir cümle kurduğum zaman bana da aynı şeyler geliyor. İşte Ali Koç hakkında niye konuşmuyorsunuz diye. Şimdi Ali Koç hakkında konuşacağım ben. Bakalım yani çünkü insanlar unutuyor her şeyi. Bir Ali Koç eleştirisi yapacağım. Herkes bir toplansın önce. Ona göre neler söyleyeceğiz bakalım. Şimdi birincisi ben şunu merak ediyorum. Haziran ayında yapılmadı mı bu seçim?
Evet.
Bundan üç ay önce yapıldı. Fenerbahçe şampiyon olamamıştı. Ve yine aynı eleştiriler vardı. Camia kimi seçti?
Ali Koç'u.
Ali Koç'u seçti. Daha üç ay önce Ali Koç'u seçti. Bu Ali Koç seçimi kaybedeceğini anladığı, hissettiği anda Jose Mourinho'yu Londra'ya gidip bitirmedi mi? Bitirdi. Ali Koç değil de başka bir başkan seçilseydi, Aziz Yıldırım veya Saadettin Saran seçilseydi Fenerbahçe'nin teknik direktörü kim olacaktı?
Mourinho.
Jose Mourinho olacaktı. Jose Mourinho'nun imza törenine otuz bin kişi gitmedi mi?
Gitti.
Gitti. Transfer döneminde Yusuf En-Nesyri'yi istemiyoruz diyen var mıydı? Hiç gördün mü sen böyle bir şey?
Yok.
Amrabat'ı istemiyoruz diyen var mıydı? Maximin'i istemiyoruz diyen var mıydı? Yoktu. Şimdi bu saatten sonra acaba sorunun Ali Koç olduğuna dair bize hangi emare, hangi nokta bize bunu gösteriyor? Sorun Ali Koç diyoruz. Çünkü altı yıldır, ha ilk beş yılını konuşacaksak konuşalım. Orada zaten en çok ben eleştiririm. Bu sezon seçim, teknik direktör seçimi, yaz transfer dönemi, bir Allah'ın kulunun ben Ali Koç'la alakalı olumsuz bir lafını duymadım. Hiç kimsenin duymadım. Şimdi o gün konuşacaksınız. Bugün değil. Ya Jose Mourinho'yu getiriyorsun da sen bu adamı getirirken araştırdın mı Ali Koç diye soracaksınız. Jose Mourinho geldi, herkesin gözünün içi parlıyordu. Bu yüzden seçimi kazandı Ali Koç. Jose Mourinho'yu getirdiği için seçimi kazandı.
Seçim vaadi Mourinho'ydu.
Hatta Ali Koç'tan önce Aziz Yıldırım bu cümleyi şeyi sarf etti. İbre Aziz Yıldırım'a dönmüştü Mourinho dolayısıyla. Demek ki sorun başkanda veya başkan adaylarında değil. Demek ki sorun Camianın çok net bir şekilde yapamadığı tahlillerde.
Nerede?
Jose Mourinho'yu uluslararası seviyede araştırdığınızda son yıllarının tamamen hayal kırıklığı olduğunu biliyor olmanız lazım. Tottenham'da, United'da, Roma'da yapamadıklarını biliyor olmanız lazım. Nasıl bir futbol oynattığını biliyor olmanız lazım. Şimdi kimse konuşmuyor. Du bu maça kadar.
Ama bunu Ali Koç'un da biliyor olması lazım değil miydi?
Tamam, biliyor olması lazımdı da Ali Koç şunu deseydi. Ben sana soruyorum. Ali Koç deseydi ki kardeşim ben Jose Mourinho'yu getirmiyorum. İsmail Kartal doksan dokuz gol doksan dokuz puan aldı. Ben hocayla yoluma devam ediyorum deseydi seçimi kim kazanırdı?
Aziz Yıldırım'ın Mourinho vaadi devam ediyor olsaydı Aziz Yıldırım kazanırdı.
Aziz Yıldırım kazanırdı. Bu çok net. Net, bu tartışmalara kapalı bir konu. Ve o da bunu gördüğü için gitti Mourinho'yu getirdi. Burada sorgulanması gereken başkan adaylarının aksiyonları mı? Camianın aksiyonları mı? Ben Ben yıllardır bunu söylüyorum. Fenerbahçe sosyal medyanın gazıyla efendim üç kişi beş kişi edit yaptı diye o şekilde yönetilmez. Başkanı Ali Koç'u eleştireceksem en çok bunun için eleştiririm. Maalesef kararlarını o günün gazıyla, o günün şartlarıyla alıyor. Maalesef camiaya kulak veriyor. Çok üzgünüm. Fenerbahçe camiası futbol konusunda iyi tespitler yapabilen bir camia değil. Bu anlamda destek alması lazım, bu anlamda yardım alması lazım ve yıllardır bu sistem oturmadı. Çok üzgünüm, oturmadı. Jose Mourinho geldiği günde dahil olmak üzere yapılan tercihler, bak senaryo hep aynı ya. Bu kadar tesadüf olabilir mi? Pereira gönder İsmail Kartal.
İsmail Kartal.
Jesus gönder İsmail Kartal. Mourinho şimdi gönder. Bakalım ne olacak bundan sonrası. Bunu camianın oturtması lazım. Demesi lazım ki biz bu işten anlamıyoruz arkadaş. Bize bir futbol aklı bulun. Onun yaptıklarının sonuna kadar arkasında olalım ve kimse sorgulamasın onun yaptıklarını ve yola böyle devam edelim demesi lazım. Yoksa başkanın isminin bir önemi yok. Çok açık ve net söylüyorum. Başka bir başkan da gelse
Camia derken taraftarlar bunu söylemeli diyorsun.
taraftar da içinde, kongre üyesi de içinde, efendime söyleyeyim kimse yani yorumcusu da içinde futbolu. Ya bir tane yorumcudan duydun mu sen? Ne yapıyorsunuz arkadaş, Mourinho'yu nasıl getirirsiniz siz diyen duydun mu Haziran ayında?
Duymadım.
Yok.
Hepsi çok mutluydu.
Herkes çok mutluydu. Gözleri parlıyordu herkesin.
Peki bu noktada başkanın, profesyonel ekibin sosyal medyayı ya da diğer eleştirileri duymaması gerekmiyor mu?
Ge- gerekiyor ama Fenerbahçe'de öyle bir şey mümkün değil.
Daha profesyonel şekilde.
Maalesef bu yol açıldı bir kere. Bu yolun devamı ya çok net, çok keskin bir şekilde futbol yönetimine hiç kimsenin karıştırılmaması ya da böyle devam ederse de bu uzun yıllar devam eder bu seri maalesef. Ya senaryo belli ya. Ya hiç arşivi de mi yok, tarih de mi yok hiçbirinizde? Bir de çok uzak bir tarih değil, yakın bir tarih yani. Pereira, Jesus, Mourinho, bu tesadüf olabilir mi ya?
Üç Portekizli.
Tesadüf olabilir mi? Kulüpten bir kişi çıkıp, kulübü geçtim, camiadan bir kişi çıkıp bunları söylemedi. Ne YouTube'da ne televizyon. Ben duymadım en azından, söylediyse de çıksın desin ben dedim desin. Şu anda bugün herkes nasıl getirirsin Mourinho'yu, nasıl getirirsin transferleri, nasıl getirirsin onu, nasıl getirirsin bunu. E bugün ben de konuşurum. Bugün herkes konuşur zaten. O gün söyleyeceksin.
O gün söyleyeceksin. Şimdi ben şunu iddia ediyorum. Ali Koç gitsin. Ali Koç hemen istifa etsin. Yerine de başka bir başkan gelsin. Hiçbir şey değişmeyecek. Bu mantalite değişmediği sürece. Futbolun gerçekten futboldan anlayan insanlarla yönetilmediği sürece sen bunu yaşamaya mahkumsun. iki iki daha dört.
Peki derbiye geçelim.
Geçelim.
Mourinho'nun derbi performansını nasıl buldun?
Şimdi Mourinho ile alakalı bir sürü şey söyleyeceğim de. Şuradan başlamak istiyorum.
Ee, bir de basın toplantısına katılmadı maçtan sonra.
Oradan başlayacağım zaten. Geldiği gün Mourinho iletişimi çok iyi yönetir. Mourinho algıyı çok iyi yönetir. Camiayı yönlendirir. Bir mesajıyla bütün herkesi havaya sokar filan. İşte işler kötü giderken çıkar bir laf eder. Ortalığı sakinleştirir filan. Böyle anlatıldı bize Mourinho. Ben tanımıyordum Mourinho'yu gelene kadar. Adını ilk defa Fenerbahçe'nin başındayken duydum. Herkes tanıyor ya Mourinho'yu. Niye hiç kimse böyle bir durum olacağını bize anlatmadı acaba? Ben hiç ilk defa görüyorum Mourinho'yu. Ben hayatımda da görmedim. Tanımıyorum. Öyle diyorsun dediğin zaman şey yapıyorlar ya. İşte sen Mourinho'ya akıl mı veriyorsun? Sen Mourinho'ya laf mı atıyorsun?
Mourinho'dan daha mı iyi biliyorsun?
Mourinho'dan daha mı iyi biliyorsun? Diyorlar ya. Ben tanımıyordum Mourinho'yu, kusura bakmayın arkadaşlar. Siz tanıyordunuz yirmi yıllık teknik direktörü. Siz tanıyordunuz. Niye bu özelliklerini hiç konuşmadınız ya? Adam iletişim dehası olarak anlatıldı bize. İlk mağlubiyette basın toplantısına çıkmadı. Böyle bir şey olabilir mi? İşte yok Galatasaray geç kalmış, öbür bilmem ne uzun sürmüş. Ne olursa olsun orada bekleyeceksin. Bekleyeceksin. Diyeceksin ki seni basın toplantı odasına almadılar mı? Sürede oldu. Basın toplantı odasına almadılar mı? Diyeceksin ki çıkın dışarı, stadın önüne gelin kameralar. Ben orada konuşacağım diyeceksin. Derbiden sonra senin basın toplantısına çıkmama ihtimalin yok kardeşim.
Neden çıkmamış olabilir?
Sen Fenerbahçe teknik direktörüsün. Ya işte bahaneler. İşte yok Okan Hoca uzun konuştu. Yok oradaki şeyler uzun sürdü. Zaman bitmiş olabilir. Zaman bittiyse çık dışarıda stadın önünde konuş. Orada seni kimse engellemiyor konuşmanı. Çıkacaksın, diyeceksin ki biz ayağa kalkacağız. Bütün hata benim diyeceksin. Bir kere en başta. Bütün hata benim diyeceksin. Ben bu takımı toplayacağım. Ben bu takımı ayağa kaldıracağım diyeceksin. Üç tane yemişsin Galatasaray'dan Kadıköy'de. Basın toplantısına çıkmıyorsun. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Şimdi gelelim şeye, sahaya. Başlangıç planı tamamen yanlış. Değişiklikler daha da feci. Başlangıç planı yanlış. Değişiklikler daha da feci. Bir, ya bu takım sadece ve sadece Allan Saint-Maximin'in üzerine top onun ayağında başka hiçbir hücum planı olmayacak bir takım mı? Bu takım Maximin'siz doksan dokuz gol doksan dokuz puan yaptı. Sen ne anlatıyorsun?
Şurayı bir birleştirirsek, geçen hafta programda Fenerbahçe'nin zayıf noktası ne olabilir diye sorduğumda sana sen de şöyle demiştin. Maximin'in ön alan baskısındaki yetersizliği G S'nin avantajı olabilir demiş.
Evet.
Bir de Maximin çok tartışıldı. Bazıları çok beğendi. Topla çok oynadığı için belki bir kısım beğenmedi ve başta sen olmak üzere.
Hı. Ben. Evet. Beni de şeyde Twitter'da linç ettiler bu yüzden. Şimdi bak şunu anlatacağım. İsim önemli değil. İsme takılmayalım. Bir kere ben hayatımda sahte stoper diye bir şey ilk defa duydum. Sofyan Amrabat'ı sahte stoper yapmış. Çok iyi oynamış Sofyan Amrabat. Sahte stoper daha önce duyan varsa bana söylesin. Benim cehaletime mazur görün yani. Ben hayatımda ilk defa duyuyorum. Bu bir. İki. Sen bu Cengiz'i Avrupa kadrosuna yazmadın ya. Cengiz Ünder'i Avrupa kadrosuna yazmadın. Galatasaray'dan üç tane yediğin maçta kurtarıcı olarak sahaya atıyorsun. Ben inanamadım yani Cengiz'i gördüğüm an.
Cengiz süre almayan adam Galatasaray maçında kurtarıcı olarak sahaya girdi. Şok geçirdim. Saint-Maximin konusuna da şöyle gireceğim. Şimdi bir kere genel eleştiri ya da genel söylem şu. Sahada bir şeyler yapmaya çalışan tek kişi Allan Saint-Maximin deniyor. Sahada Fenerbahçeli oyuncuların diğer oyuncuların ayağına kaç kere top gelmiş, onun ayağına kaç kere top gelmiş bir bakalım. Bir tane topla oynanıyor bu futbol. İki tane topla oynansa bir Maximin'e veririz, bir de Fenerbahçe'nin diğer geri kalanına veririz. Bir tane topla oynanıyor. Sürekli Maximin top kullandı. Plan bu olabilir. Maximin'in hızı, Maximin'in işte adam eksiltme özelliği. Fakat tekrar ediyorum. Bir, Fenerbahçe bu kadar sadece Maximin üzerinden hücum yapabilecek bir takım değil. O kalitede bir takım değil. iki yüz küsür milyon euroluk bir takım burası. Bu kadar basit değil Fenerbahçe'nin hücum planı. İki, ben bunu söylerken sadece Galatasaray maçı anlamında da söylemiyorum. İyi oynadığı Kasımpaşa maçında bana diyorlar ki sen niye maça gidiyorsun? Televizyonda izle sonra yorumunu yap diyorlar. Ben sahaya gidip izliyorum. Niye biliyor musun? Orada o oyuncuların reaksiyonlarını görmek için. Kasımpaşa maçı da dahil olmak üzere. Bak iyi oynadığı maçı söylüyorum sana. Alanya maçının kırk beşinci altmışıncı dakikalarını açıp izlesinler. Kim kime el hareketi yapıyor, kol hareketi yapıyor. Kasımpaşa maçını izlesinler. En çok tepki alan oyuncu kim oyunculardan? Maç sonu Tadic ne diyor Galatasaray maçı sonrası? Birlikte savunma yapmalıyız, birlikte hücum yapmalıyız diyor. Bak. Bütün bunları alt alta koyduğunda ortaya ne çıkıyor biliyor musun? Diyorlar ki takım Maximin'in hızına yetişemiyor. O yüzden böyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Kardeşim bu takımın üretme problemi yoktu ki. Bu takım yavaşsa da yavaş yavaş da üretiyordu bu takım. Bu takım on kişiyle Galatasaray'ı deplasmanda da yendi. Hiç bir tek Ferdi yok bu takımdan. Bir de Batshuayi yani Bonser ama yerine oyuncu alındı yani. Şimdi bunları söylerken bir düşünmek lazım. Bu takım niye herkes kötü gözüküyor bu takımda? Neden bu takımda Fenerbahçe'de Maximin dışında herkes kötü gözüküyor? Futbol böyle bir şey değil. Futbol tek one man show değil burası. Stand up yapmıyoruz burada. Burası saha, on bir kişi ve o topu paylaşacaksın. Futbol böyle oynanır. Bütün takımlarda böyle oynanır. Bak Galatasaray'a kim kaç kez topla buluşmuş. Eşit. Herkes birbirine topu vermiş. Herkesin ayağına top değmiş. Sende sol taraftaki oyuncun elli kere buluştuysa sağ taraftaki oyuncun yirmi beş kere buluşmuş. Sonra Tadic etkisiz. Tadic'in performansını eleştirmek başka bir şey. Tadic'in ayağına top verirsin. Tadic yapamaz, o başka bir şey. Burada tespitlerin çok doğru, çok iyi yapılması lazım arkadaşlar. Tekrar tekrar söylüyorum. Bir de şunu merak ediyorum ben. Allan Saint-Maximin kariyeri boyunca, şimdi mesela şu örneği verebilirler bana. Barcelona'da Messi'ye kurulu bir takımda. İşte Xavi de ona çalışıyordu, Iniesta da ona çalışıyordu, Busquets de ona çalışıyordu, herkes ona çalışıyordu diyebilirler. Ama Messi senede elli gol elli asist yapıyordu mesela. Attım şu anda da. Bu adamın açın bakın Strasbourg'dan bu yana gol artı asist katkısı. Onu geçen, ondan fazla, onun üzerinde gol artı asist katkısı yaptığı bir sezon var. O da geçen sezon Suudi Arabistan. Bu adam Messi de bizim de ama haberimiz yok. Bu kadar toplu oynuyor. Durdurulamıyor. İşte Kaan Ayhan sarı kart gör. Kaan Ayhan sarı kart gör de ne oldu? Ne oldu? Gol mü attın Kaan Ayhan sarı kart görünce? Yani burada pozisyona girmek mi yoksa Maximin'i yıldızlaştırmak mı? Fenerbahçe'nin amacı ne? Gol pozisyona girmek mi? Maximin'e topu verip Maximin'in yıldızlaşmasını izlemek mi? Benim itirazım buna kardeşim. Bu bir plan olabilir bak. Arkadaşlar hepimiz sağa yöneliyoruz.
Maximin'i orada Kaan'la birebir bırakıyoruz ve Maximin Kaan'ı yiyor teke tekte, pozisyona giriyoruz. Böyle bir şey oldu mu? Böyle bir şey oldu mu? Ya faulle durdurdular, ya arkasına kademesine Torreira geldi, ya Sanchez geldi. Pozisyona giremedin ki. Pozisyona giremedin. O stratejiyle pozisyona giremedin. Başka bir şey deneyeceksin. Maximin'e diyeceksin kardeş topu bırak. Yanındakine ver topu, karışma başka bir şeye. Olmuyorsa sistem değiştireceksin. Kötü oyuncu değil, tekrar ediyorum. Adamın bir şeyi var, gösterişi var. Topu alıyor. Hakikaten hepimizin izlemekten keyif aldığı görüntüler sergiliyor. Bu başka bir konu. Ama sonuç, sonuç yok. Benim ihtiyacım olan şey sonuç, özellikle derbide. Şimdi bana Kasımpaşa maçında işte bir gol attı, işte penaltı yaptı. Tamam. Bir sonraki Antalya maçında da belki hat-trick yapabilir. Önemli olan o değil de e sen burada hedef maçın bu senin. Burası Maximin'in şov merkezi sahnesi değil. Burası Fenerbahçe. Bu yüzden ben eleştirdim. Şimdi herkes diyor ki ya bir tane adam var ona sallıyorsunuz. Ya bir tane adam yok kardeşim. Bu takımın aynısı duruyor. doksan dokuz puan, doksan dokuz golün aynısı sahada. Bu kadar basit değil Fenerbahçe futbolu. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ve tekrar edeyim. Başka oyuncuların kötü gözükmesinin sebepleri de. Ya şimdi Szymański gol atamıyor. Szymański asist yapamıyor. Szymański etkisiz diyor herkes, değil mi? Bir verebilir miyiz ısı haritasını Szymański'nin? Szymański nerede oynamış topu? Szymański sol bek oynamış resmen. Neden sol bek oynamış Szymański? Çünkü hep birinin, gelmeyen birinin açığını kapatmak için oynamış. Bir de Maximin'in ısı haritasına bakalım. Bunun ötesinde bak çok somut, somut. Herkes diyor ki Gabriel Sara Fred'i işte yanında gezdirdi, gitti golü attı. Üçüncü gol. O golü bir daha bir tekrar izler misiniz? Lütfen rica ediyorum. Bu videodan sonra o golü açın bir izleyin. Saint-Maximin ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Gabriel Sara'ya adım atıyormuş gibi yapıyor filan, böyle korkutmaya çalışıyor. Komik komik bir savunma yapıyor. Abi takım savunmasında bu kadar olan, bu kadar eksik olamazsın. Bu çok net. Bu çok herkesin gördüğü bir şey. Sahada olan, maçı sahada izleyen herkesin gördüğü bir şey. Fenerbahçe oradan aksıyor. Oradan aksıyor Fenerbahçe. Oyununu Fenerbahçe'nin bozan durum o. Bunu net bir şekilde görmek lazım.
Ama Mourinho ondan memnundu ki oyunda da tuttu uzun süre.
seksen dakika tuttu. Herhalde bir sakatlığı varmış. O yüzden oyundan alınmış. Bilmiyorum. Ben benim görüşüm bu. Bugüne kadar genellikle ben söylediğimde beni linçleyip sonrasında benim haklı çıktığım bir sürü olay oldu. Biliyorsun ben Hull City maçından sonra da dedim ki Mourinho'nun bu sistemi Fenerbahçe'ye çok böyle dolu dolu bir futbol izlettirmez. Beraberlik sayısı yüksek olur demiştim. O zaman da sen Mourinho'dan iyi mi biliyorsun tepkileri gelmişti. Bugün de tepkiler gelecektir. Sezon sonunda oturur konuşuruz. Bilançoyu masaya yatırırız. Mourinho'ya da bu arada artık herhalde bir şeyler söyleyebiliriz değil mi? Hani Mourinho'dan iyi bilmiyoruz ama herhalde bir şeyler söyle. Müsaade ediyorlar herhalde artık değil mi?
Eleştirebiliriz.
Müsaade ediyorlardır.
Ediyorlardır muhtemelen. Derbiden devam edelim. En-Nesyri ve Amrabat'ın performansları da tartışıldı.
Evet.
Pek beğenilmedi. Sence nasıllardı?
Tekrar edeyim. En-Nesyri geçen Kasımpaşa maçında ilk kez Fenerbahçe'de gerçek bölgesinde dokuz numara pozisyonunda ilk kez oynadı. Kötü oynadı. Derbide de iki tane kafa vuruşu var. Boş. Çok kötü. Kaçırdığı bir gol var. Çok kötü. Ama tekrar ediyorum. Bu oyuncuyu oynatacaksın. Bu parayı verdin. Bu oyuncuyu oynatacaksın. Şimdi Burada da mesela ben açık konuşayım. Tamam, En-Nesyri golleri kaçırıyor, Mourinho'yu suçluyorsun demesinler. O haksızlığı yapmayacağım ama şunu söyleyeceğim. O adama bir şekilde dokunacaksın. Dokunacaksın. Diyeceksin ki sen büyük golcüsün ya. Fas milli takımı, Dünya Kupası, yarı final. Biz seni aldık. Sana en ufak bir güvensizliğimiz yok. Alacaksın. Bu futbolcu duygusaldır abi. Futbolcu kimisi gazla oynar. Hasan Şaş gibi. <laughs> Kimisi, kimisi böyle pofpoflanarak oynar. Kimisi sakin ol oğlum sen. Yanındakine ver, fazla karışma. Bak ufak ufak dersin. Onu böyle strese sokmazsın. Kimisi strese girer çünkü panik atak yapar. Bileceksin oyuncuyu. Oyuncuya dokunacaksın.
Mourinho dokunamıyor mu?
Ya sence dokunuyor mu? Çocuğun, ben her gol kaçırdıktan sonra çocuk psikolojik olarak çöküyor. Bu oyuncularda zaten mental bir problem var. Kuzey Afrikalılarda yani geçmişte tecrübeler var. Bir şey söyleyeceğim. Demek ki bu oyuncuların yavaş yavaş böyle belki biraz daha desteklenerek, alkışlanarak gol kaçırsa da alkış. Mesela Fenerbahçe taraftarı Musa gol kaçırdı, Musa Sow. Bütün tribün Musa diye inlerdi. Ama o Musa seni taşırdı. Aynı durum. Golcü gol kaçırdığında mental olarak bunalıma girer. Bunu başta teknik heyet, sonrasında tribün havaya sokacaksın kardeşim. Sen bizim büyük golcümüzsün diyeceksin adama. Icardi hiç gol kaçırmadı mı?
Kaçırdı.
Neler kaçırdı? Ben sana ben geçen bir video izledim. Dedim ki bunları Icardi mi kaçırdı dedim ya. Hakikaten unut, unutuyorsun. Ama Galatasaray taraftarı Icardi'yi öyle bir havaya sokuyor ki adam da gidiyor Manchester deplasmanında şeyin üstünden aşırtmayı yapıyor. O özgüveni var çünkü. Golcülük tamamen özgüven işidir. Sen bunu bu adama hissettir. Ha bak bu da çöp çıktı. Bu da Slimani dersen bu adam Slimani olur. Ama bu adam bizim işte yeni starımız, yeni Musa Sow'umuz dersen o adam yeni Musa Sow olur. O yetenekleri var. Adam boşuna yıllarca Sevilla'da Fas milli takımda oynatmazlar adamı ya. Adamın yetenekleri mevcut zaten. Ee, Amrabat konusunda da şunu söyleyeyim. Tabii ki ilk izlenim diyelim. Ben çok beğendim. Yani şeyini hissettim o sertlik dozu, mücadeleden kaçmaması, yürekli tam bir orta saha oyuncusu. Biraz şeye de benzettim. Galatasaray'ın eski şey Brezilyalı Melo. Böyle tarz olarak da böyle sert ya. Mesela Torreira topu falan tutmaya çalıştı faulden. Hemen böyle Torreira itip topu almaya çalıştı falan. Yani o şeyi var, reaksiyonu var adamın. Tam büyük takım oyuncusu gibi davrandı derbide. Ben beğendim ve bu arada derbiyi tabii detaylı saha içini konuştuk da yani bireysel performansları da konuşalım. Şimdi Maxim, sadece Maximin'e sallamak da olmuyor bu iş. Onu da söyleyeyim. Bir kere İsmail Yüksek çok kötüydü. İlk on dakikada üç tane top kaybı çocuğu bitirdi. Yani çok kötü bir kırk beş dakika oynadı. Zaten çıktı ve çıkması doğruydu. Mourinho'nun tek doğru hamlesi olabilir o. Onun dışında Dušan Tadić. Mourinho geldiği günden beri söylüyorum. Sağ taraftaki Tadić'le sol taraftaki sol taraftaki Tadić aynı değil.
Evet, her programda söyledin.
Değil abi. İstediğinizi söyleyin bana. Ya ne alakası var? Bu adam sağda da oynar, solda da oynar. Oynayamıyor işte. Olmuyor abi. Sağdaki Tadić olmuyor. üç. İrfan Can Kahveci bu takıma dahil edeceksin. Mecbursun. Mecbursun, on bir oynatmak zorundasın. Artık yeter. Mecbursun. Bunun ötesinde Faslılardan geldik konuya da Amrabat'ı ben beğendim. Bundan sonra da Amrabat'ın rotasyonda İsmail'in önünde olacağını düşünüyorum. Biraz İsmail şimdi bir kendini toparlaması lazım Galatasaray maçının ardından.
Yani Saint-Gilloise maçıyla bence on birde başlar diye tahmin ediyorum. Ve şunu söyleyeyim. Eğer Mourinho bu tavırlar, bu hareketler devam ederse, bu yanlışlar devam ederse, saha içini doğru okumadan bu şekilde yoluna devam ederse hiçbir şey değişmeden Fenerbahçe'de ben beş puan kapanır mı? Tabii ki kapanır. Ama bu tavırla, bu mantaliteyle beş puan kapanmaz, aksine açılır. Bak çok net söylüyorum. Ya bir şekilde kendisi yeniden yorumlayacak bu takımı, hücum planlarını başta olmak üzere, ya da bu fark açılarak devam eder. Çok net söylüyorum.
O zaman Mourinho'ya bağlayalım son sorumuzda.
Hı hı.
Şu an puan farkı beş. Oldu ki bir iki hafta içinde bir puan kaybı daha geldi.
Evet.
Fark açıldı. Maçtan sonra da sosyal medyada gezinirken İsmail Kartal editleri çok fazla gördüm Fenerbahçeli taraftarlar tarafından.
Evet.
Olur da Mourinho sezonu bitiremezse İsmail Kartal tekrar gelir mi Fenerbahçe'ye?
Bir kere bak şunu söyleyeyim. Ben İsmail Hoca'yla yani konuşuyorum. İşte ayrıldığı günden beri konuşuyorum. Çok da geçmişe yönelik bir sürü serzenişi var. İşte Fred'i oyundan alması vesaire. Hani bunları falan çok anlattık zaten yayınlarda, videolarda. Ama İsmail Hoca'nın bak bunu kim söylerse büyük hakka girer. İsmail Hoca gelmek istiyor. İsmail Hoca işte takıma sallıyor. İsmail Hoca şöyle konuşuyor, böyle konuşuyor. İsmail Hoca Fenerbahçe'nin bu sezonki haline dair hiç kimseye tek kelime, tek cümle etmiyor. Bunu söyleyeyim. İşte yok şu şöyle oynadı, böyle oynadı, Mourinho şunu yaptı, şurada hata yaptı. Telefonda bile söylemiyor. Bak sağda solda değil. Telefon hiç kimseye söylemiyor. En yakınına bile söylemiyor. Ben şu anki takımla alakalı yorum yapamam. Büyük haksızlık olur diyor. Tamam mı? Bir kere bunu bir kenara koyalım. İki. Jose Mourinho sezonu tamamlayamadı. Ne olur? İsmail Hoca bir daha İsmail Hoca olursa çok komik bir durum olur. Çok net söyleyeyim. Yani gidin başkasını getirin. Başka birini getirin. İsmail Hoca'yı getirmeyin. Çünkü hani kendileri açısından, ben yönetim açısından anlaşılabilecek bir durum olduğunu sanmıyorum. Yani kardeşim üçtür bu adamı yabancı hoca getirip devamında bu adamı getiriyorsunuz. Bizimle dalga mı geçiyorsunuz derler. Yani ben İsmail Hoca'yı ne kadar sevdiğimi biliyorsun sen de. Keşke gönderilmeseydi diyenlerdenim ben, nadir böyle yüzde bir falanım ben yani, onu da söyleyeyim. Keşke gönderilmeseydi kısmında. Ben olsam devam ederim dedim. Çok net bir şekilde dedim. Mourinho isim geçerken de dedim. Onu da söyleyeyim. Ama bu saatten sonra hadi bakalım bir daha İsmail Kartal. Yani çok çok komik olur. Çok.
Komik olur ama şöyle yönetim gitse, hani bizim sana ihtiyacımız var İsmail Hoca dese, İsmail Hoca geri çevirmez herhalde.
Hoca hoca ya hoca hocanın Fenerbahçe'yi geri çevirme ihtimali yok zaten.
Evet, Fenerbahçeliliğinden dolayı.
Ya bunlar, bu insanlar maalesef bu insanlar camiada çok kolay harcanıyor. Aykut Hoca da dahil olmak üzere, İsmail Hoca da, bana kalırsa Ersun Hoca da. Bak gerçekten Ersun Hoca'nın arkasından hep böyle konuşulur edilir. Ersun Hoca da çok kritik sezonda çok kritik işler yaptı Fenerbahçe'de. Fenerbahçe küme düşüyordu ya. Bak şaka değil. İnsanlar şaka zannediyor. Bunlar unutuluyor. Bu insanları çok kolay harcıyor Fenerbahçe maalesef. Fenerbahçe kaptanına plastik sandalyede özür dilettirildi. Ya bunlar bunlar maalesef bak bunlar düzelmediği sürece Mourinho'yu değil Guardiola'yı Guardiola'yı da getirsen bir şey değişmeyecek. Sen bu insanları kazanacaksın. Bu insanlara saygı. Ali Koç anlamında söylemiyorum ben bunu. Yanlış anlaşılmasın. Bizim camia Çok net bir şekilde çok kolay adam harcıyor. Çok kolay adam harcıyor. Kendi adamını çok kolay harcıyor. Başkasını değil de kendi adamını çok kolay harcıyor. Ve o yüzden işte böyle sonuçlar ortaya çıkıyor. Şu anda da İsmail Hoca ya böyle bir gündem yok ve olmasın da.
Yok.
Çok açık ve net. Bak ben tekrar ediyorum, İsmail Hoca'yı en seven insanlar, en çok seven insanlardan biriyim. Ama böyle bir gündem yok ve olmasın da. Daha net konuşamam herhalde.
Peki programın sonuna geldik. Çok teşekkür ederiz Volkan Demir.
Ben teşekkür ederim.
İzleyicilerimize mesajını alalım.
Arkadaşlar kötü bir hafta biliyorum ama sonuçta yayınları düzenli olarak yapmak zorundayız. Bana kalsa ben yapmazdım bu hafta yayın. Herkese geçmiş olsun diyorum. Benim videolarıma her zaman olduğu gibi çok ilgi gösteriyorsunuz. Bu videoya da eğer içeriği beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın diyorum. Ve tabii ki kanala abone olun. Yeni Açık kanalına abone olun. Hepinize çok teşekkür ediyorum.